Efendim haftanın ilk günü merhaba. Çok önemli verilerle başladık. Verilerin ardından tabii herkes merak ediyor. E, borsadaki yükseliş devam edecek mi, etmeyecek mi? Böyle acayip bir sarmala girdik esasında. Yani her sanki e, işaret borsayı gösteriyor. Yurt dışı kötü olsa yurt dışından kaçan yatırımcı Türkiye'ye gelir. Yurt dışı iyi olsa her yer yükseliyor, borsa yükselir. Efendim işte e, nedir adı? Faiz artsa rasyonel politikalara dönüyoruz diye borsa yükselir. Faiz çok artmazsa e, zaten şirketlerimiz düşük, e, değerleri düşük, e, borsa düşük, daha çok gidecek yeri var. Böyle bir şey olur mu <laughs> olmaz mı? Vallahi bizce olmaz. Nedenini niçin ne anlatacağız? Sevgili Oğuz Büktel'le birlikte öncelikle kendisine merhaba ve yayına hoş geldiniz diyelim. Oğuz'cum, abi sana abi diyesim geliyor artık benim ya.
Selamlar.
Oğuz, gerçi hep öyle diyordum ya. Oğuz abi yayına hoş geldin.
Bak şöyle tişörtümü de, tişörtümü de gösteriyorum. <chuckles>
Oo, va, şey Volkswagen ha, halk arabasında.
Volkswagen.
Ne abi Volkswagen halk arabası mı o?
Bu, bu T bir, bu T bir Volkswagen.
Nedir o? Çok güzel araba.
Şimdi T yedi, T altı nokta bire kadar falan geldi. Hatta elektriklisi çıkıyor. Bu, e, efsanevi camper aracı.
Oo.
Yani karavan değil. Aslında bizde karavan karavan diye geçiyor hepsi. Halbuki her birinin adı farklı. E, yani motokaravanlar içinde büyük olanlar, küçük olanlar.
Hmm.
Buna camper deniyor. Klasik.
Kampçı.
E, Volkswagen bunları ya sıfır olarak da üretiyor. California diye bir seri. Tabii bizimki, benimki T beş, yani iki bin dört model bir araç. Karavandan, neyse şu anda karavanımda değilim. <chuckles> Eve geldik, döndük.
Ama sende karavan var.
Çalışıyoruz. Var var. Ya karavan değil, camper benimki.
T beş dediğin o mu?
Ha?
Camper seninki. T beş dediğinden mi var? Ne var sende?
T beş, Volkswagen Transporter, bildiğimiz Transporter, içini karavana dönüştürüyorsun.
Ha.
Sonra bir gün karavan nasıl yapılıyor onu anlatayım size.
Harika.
Ekosistemi de enteresan Türkiye'de.
O olur. Harika. Ya bir de sen tabii fotoğraf çekiyorsun. Profesyonel e, fotoğrafçı Oğuz.
Evet.
Dersler de veriyor.
Profesyonel demeyelim, fotoğraf tutkunu diyelim.
Ya pro- tamam ama yok bence yani neyse bana göre çok profesyonelsin <laughs> diyeyim. Yani ben yedi D makinenin nasıl açılıp kapandığını yeni öğren- <laughs> öğrenmiş.
Bilgi boşalmasın.
Peki şimdi e, soru şu, bir kere e, bugün çok fazla veri de geldi dedik. Biz bir şeyi konuşurken hep verilerle konuşmaya çalışıyoruz. E, arkasındaki gerçekliği anlatmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Hani ya o şundan olmuştur, bundan olmuşturdan öteye bir şey hedefliyoruz. E, cari açıkta artış var. Net hata noksan rakamı, belirsizliğin ana nedeni, işsizlik devam ediyor. E, Ve bütün bunları bir araya getirdiğimiz zaman tabii şirketler açısından özellikle döviz kuru başta olmak üzere tabii ki faiz esas belirleyici. Nasıl bir dönem var ekonomi için? Bu çok önemli. Şimdi e, Sayın Mehmet Şimşek de bugün N T V'de e, yayına çıktı. En önemli meselelerimizden bir tanesi K K M. K K M konusunda çok da konuşmak istemiyorum dedi. Biraz önce seninle yayın öncesinde de konuşuyorduk. Yani Mehmet Şimşek'in bunu anlatması lazım ne yapılacağını. Demek ki bir şey gelecek. Ama e, bu açıklamaların ardından işte banka hisseleri yine Ahmet Akarlı da söylemişti pazar günü. Acaba bankaların üstüne mi gidilecek yine gelir elde etmekte? Ne yapılacak, ne edilecek konuları önemli. Yine önemli başlıklardan bir tanesi yurt dışı konjonktür diyor. Ee, enerji krizi ve gıda krizi var diyor. Ama gıda fiyatları dünyada düşüyor. <laughs> Yani e, düştü bir dönem.
E, ama o şey pandemi döneminden öncesine göre kıyasla yine bayağı yüksek, onu kastediyor anladım.
Ha. Tabii ama şimdi şöyle bir şey var.
Ama düştü tabii, düştü. Geçen sene çok düştü.
Tabii yani e, dünyada gıda fiyatları düşerken bizde yükselmeye devam etti.
Yani geçen seneden bu yana daha doğrusu.
Ama doğrudur, konjonktür bizi desteklemiyor. Bir de petrol fiyatları yükselmeye başladı. Şimdi Oğuzcum soru şu, e, gerçekten değerlemeler doğru yapılıyor mu, yapılmıyor mu? Sen daha önce sanayi ve e, bankacılık arasındaki farktan bahsetmiştin. Tankut da, Tankut da geçen gün onu söyledi. Yani sanayi şirketleriyle gitti borsa dedi. E, şimdi belki acaba bankalarla mı gidecek, gitmeyecek diye. Değerleme konusu geldi önümüze, tam merkeze oturdu. Bu konuyla ilgili e, Rasyonet'in çok güzel çalışmalarından bir tanesi yeni grafiklerle ve tablolarla e, sen anlatacaksın bize. Nereden başlayalım anlatmaya?
Şimdi söylediğim bir konuya e, geleyim önce. Değerleme çok önemli ama çok zor ve e, nasıl hani hiç kimse için doğru bir enflasyon rakamı yoksa, TÜİK ne kadar düzgün hesaplarsa hesaplasın, herkesin enflasyonu farklıdır. Herkesin değerlemesi de farklıdır. Her aracı kurumun değerlemesi farklıdır. Çünkü aldığın varsayımlar, ya binlerce varsayım yapıyorsun. Bir e, sağlam bir sektör analizi, bir şirket analizi yapabilmek için e, ekonomik büyüme tahmini, döviz kuru tahmini, ortalama döviz kuru tahmini, işte yurt dışındaki ihracat yaptığın ülkelerin büyüme tahminleri, sektördeki dinamikler, işte mesela Ereğli Demir Çelik ilgilendiren, işte veya petrokimya şirketleri, dünyadaki emtia fiyatlarının gelişimini öngörmen lazım. İhracat, ithalat dengesini öngörmen lazım. Farklı ülkelerdeki işte vergi mevzuatı, oralarda bir takım değişiklikler. Son derece şey var. Sonra oradan şirkete geliyorsun. Rekabet ne boyutta? Yatırımlar ne boyutta? Şirketin finansman yapısı nasıl? İşte bir sermaye artırımı olacak mı olacak mı? Temettü dağıtacak mı? Bütün bunları ve bin, binlerce veriyi daha tahmin etmeye çalışıyorsun ve oradan işte bir nakit akışı yapıyorsun. E, ileriye dönük, oradan hatta sonsuza dönük. Geçen gün sizin programınızda da bir doçent hanımefendi anlattı bunları biraz. Tümünü seyredemedim ama güzel bir galiba Ayben, e, güzel anlatıyordu.
Ay, Ay, Ayben Hanım ismini yanlış mı söyledim? Değil mi? Evet.
Hepsini seyredemedim ne yazık ki.
İhsan bir getir ekrana da tekrar izlemek isteyenler olursa Oğuz Büktel tavsiye ediyor izlenmesini. Evet.
Ha, tümünü seyretmedim bak sonrasını.
<laughs> Tümüne kefil olamam. Yani şunu demek istiyorum. Analiz işi gerçekten zor bir iş ve süreç alan bir iş. Şimdi piyasanın hızına yetişmekte de zorlanıyor birçok zaman analistler. Genelde geriden geliyorlar. Yani fiyatlar uçuyor gidiyor. Uçma nedenlerini modele koyup revizyon yapana kadar belki yeni hedef fiyatına geliyor.
Geliyor.
Bugünlerde de buna, bununla biraz karşı karşıya. Şimdi biz e, Rasyonet içerisinde Research Turkey ta yirmi küsur yıldır Research Turkey geleneği biliyorsunuz, C N B C'de de beraber de yaptık. O anketleri devam ettiriyoruz Rasyonet'te yaklaşık üç yıldır ve e, analistlerden e, çeyreklerde mali tablo tahminleri alıyoruz. Çok önemli bir data. E, yirmi iki yirmi üç kurum katılıyor. Sonra da e, analistler revizyonlarını yaptıktan sonra, bilanço açıklama dönemi bittikten sonra onlara bu kez şeyi soruyoruz. Hedef fiyatları revize ettiniz mi? Ne kadar ettiniz? E, yıl sonu tahmininizi revize ettiniz mi? Ne kadar ettiniz? iki bin yirmi üç. iki bin yirmi dördü de soruyoruz ama genelde biraz bu konuda biraz analistlerimiz utangaç davranıyor ama çok anlıyorum. Zamanında bir eski bir analist olarak. Çünkü o kadar çok bilinmeyen var ki Türkiye ilişkin. Şimdi yeni program, orta vadeli şey her şeyi değiştirebilir vesaire vesaire. Sonra bu hedef tahminler revize ediliyor. Tahminlerden sonra hedef fiyatlar revize ediliyor. Revize edildikten sonra da bizimle paylaşıyorlar. Yaklaşık buna on on bir kurum katılıyor. Ee, Bunlar içerisinden de bankalara ve banka dışı şirketlere toplam yetmiş iki tane şirket için hedef fiyat ve kar tahminleri e, yapılmış durumda. E, banka dışı şirketlerin birçoğunda da net satışlar ve FAVÖK tahminleri de var. Buna göre bir e, değerlendirme yapmak isterim nasıl olmuş diye. Çünkü piyasaya ilişkin bakıldığı zaman şey, e, ilk grafiği gösterebilir miyiz? Bankalar olan bu. Şimdi bakın. Ee, öncelikle e, dün, dün yani Cuma günkü sekiz Eylül tarihli kapanış fiyatı ilk kolon. İkinci kolon mevcut hedef fiyat, yani revize edilmiş hedef fiyat. Bakın bir sonraki kolonda da önceki anketin, yani Mayıs sonunda yapılan bir anket, o zaman bilançolar tamamlandıktan sonra yapılan anketteki hedef fiyatlar var. O hedef fiyatları e, bir Eylül itibariyle yeni bir anket tamamlandı ve bir Eylül'de hedef fiyatlar yüzde kırk üç yukarı çekilmiş. Bakın ikinci kolonsa mevcut hedef fiyata göre, en güncel hedef fiyata göre mevcut fiyatın artış potansiyelini gösteriyor. Yükselme potansiyeli dediğimiz. Yani e, burada Yapı Kredi Bankası ve Akbank ve Garanti dışında e, diğer bankalar hedef fiyatlarını aşmışlar. Öyle gözüküyor. Mesela e, işte Garanti Bankası'nda elli altı lira hedef fiyat var. elli iki liraymış Cuma günü. Akbank'ta otuz iki lira var. Mevcut fiyat, e, hedef fiyat otuz sekiz liraymış. Ama diğer bankalar biraz e, şey olmuş. Mesela İş Bankası hedef fiyatın üzerine çıkmış. Bu demek değildir ki piyasada momentum devam ederse bunların fiyatları yükselebilir demek değil.
Hmm.
Yanlış anlaşılmasın. Bu teorik hesaplanan e, Tabii analist kendi içerisinde piyasa çarpanlarını alıyor, uluslararası benzerleriyle kıyaslıyor, gelecek beklentileri falan, bunları da hesaba katarak her analizin, analistin metodu farklıdır. Bir hedef fiyat tespit ediyor. Yani borsa önden yükselmiş bu son üç ayda. Hedef fiyatlar geriden gelmiş. Geldiği yerde de şu anda bankaların ortalama, ortalama yükselme potansiyeli yüzde beş. Bu ortalamayı da şöyle hesaplıyorum. Yani direkt yükselme potansiyellerinin ortalamasını alarak değil, tam tersine halka açık piyasa değerleri üzerinden ağırlıklandırarak öyle yapıyorum. Neden öyle yapıyorum? Çünkü endeks öyle hesaplanıyor. Yani bankacılık endeksinin hedef değeri dediğin zaman piyasa değerinin halka açık kısmının e, la ağırlıklandırarak yapıyor. E, böyle Tabii.
Oğuz, bir araya gireyim mi burada? Bir araya gireyim mi? Çok teknik.
Karışık olabilir biraz. Hani araya girersen daha basitleştiririz.
Yok yok. Öne... Tabii tabii. Önemli konular bunlar. Şimdi biz işin matematiğini anlatıyoruz. Yani olması gerekenini anlatıyoruz.
Evet.
Biraz önceki...
Tabii tabii. Yani ben zaten onu dedim. Evet.
Heh, işte onu diyorum.
Yani matematiksel yönü bu.
Başta da Başta da söyledim, yani rasyonel, rasyonele göre olması gerekenler. Ha sen duygusal olarak seversin. Herkes gider aynı hisse senedini alır, yükselir, bir yere gider, yok ön dersin, bunu dersin. Sizin kararınız o. Biz diyoruz ki matematik bunu söylüyor. Şimdi benim iki tane burada sorum var. Bir tanesini İhsan sormuş.
Hı hı.
Yani hani bu sürekli değerlemeleri yükseltiyorlar ya yukarıya. Aracı kurumların da işi.
Her zaman değil, bazen aşağı çekebiliyorlar.
Hayır, bu aradan bahsediyorum. Bu aradan bahsediyorum.
Evet, evet.
Şimdi piyasa o kadar hızlı gidiyor ki aracı kurumlar yetişemiyor bile arkasından ve revizyon yapıyorlar.
Hı.
Şimdi aracı kurumlar birer market gibi düşünürsen mümkün olduğunca raflardaki ürünler, yani hisseler satılsın ister. Ne kadar çok alınır satılırsa onların para...
Elbette, elbette. O yöne doğru bir ön yargı vardır yani. Hep hedef fiyatlar ve şeylerde, ta-, tavsiyelerde.
Ha. Tamam. Yani düşerken de normalde işlem olursa onlar para kazanır ama genelde yükselişten yanadır e, şeyler. Aracı kurumlar o, o orada hedef fiyatlar hep yükselir.
Hı hı.
Şimdi burada neyi kaçırıyoruz? Yani aracı kurumlar normalde yükselişten daha çok para kalacak, kazanacakken niye geride kalıyorlar? Yoksa piyasa çok mu hızlı gidiyor? Olmaması gereken bir yere mi gidiyor? Yani piyasa, yani şimdi örnek veriyorum, burada bankalardan bahsediyoruz ama yani diyorsun ki bankalarda upside potansiyeli, yukarı potansiyeli bu kadar azalmış. Piyasa gidecekse bankalarla gidecek diyoruz ama piyasa zaten hani öyle bir yere gelmiş ki o zaman hani burada ya değerlemede ya fiyatlarda bir hangisinde doğru hangisinde yanlış konusunda bir fikir beyan etme imkanımız var mı bunlara bakarak?
Ee, şöyle, e, bir defa piyasa gidecekse bankalara gidecek diye bir şey yok. O son on senedir öyle değil o iş. Hatta bankacılık endeksinin, e, sanayi endeksine performansına baktığımızda geçen konuştuk kendi aramızda.
Evet.
E, bankalar
Hani rasyonelleşme oluyor ya, onun için bankalar daha çok ilgi görebilir diye söylemeye çalışıyorum.
Evet, evet. Ama hani dünyadaki genel trend demişti, e, Tankut. E, gerçekten de bankalar son on iki yılda yanlış hatırlamıyorsam bazı o tarih kabul edip e, endeksin zirve yaptığı, bankacılık endeksin sanayi endeksine göre zirve yaptığı dönemden bu yana yüzde yetmiş altı e, göreceli olarak kötü performans göstermiş.
Evet.
Yani e, inanılmaz bir performans bu. Paranızın reel değeri sanayi endeksine göre re-, hesaplanan reel değeri dörtte birine düşmüş. Bir defa bunu bir kenara koyalım.
Rezalet. Evet.
İkincisi, analiz işi zor bir iş. En başta da onu söyledim. Geriden geliyor işin doğası geri. Çünkü sürüyor vakit. İyi bir analiz yapmak için vakte ihtiyacınız var. Şirketle konuşmanız lazım. Sektör trendlerini, yurt dışını, ekonomiyi falan. Bir de varsaydığınız ekonomik değişkenler çok değişiyor. Bakın bundan iki ay önce faizler neydi?
Tabii.
Merkez Bankası'nın faizleri sekiz buçuktu ya da neyse işte Mayıs'ta.
Tabii.
Değil mi?
Belki seksen olacak. Yıl
sekiz buçukta. Şimdi sekiz buçuktan sonra bunun yirmi beşe geleceğini, hatta otuz beşe Goldman Sachs galiba kırk demiş. Ee, geleceğini tahmin ediyorsanız farklı bir değerleme yaparsınız. Ee, yirmi beşte kalacağını düşünüyorsanız farklı bir değerleme yaparsınız. Artmayacak derseniz farklı bir değerleme yaparsınız. İskonto oranı ne kadar aslında düşükse o kadar hedef değerlerin yüksek olması lazım normal şartlar altında. Ama bizdeki işler tam öyle de değil. Yani irrasyonelite öyle bir boyutta ki sizin değerlemeye e, baz teşkil eden faiz oranınız, genel faiz hadleri yükselirken bunun ekonomi için iyi olacağını düşünerek bankalara buradan iyi olacak diyorsunuz.
risksiz faiz oranı değil ama evet.
Artı bankaların elinde TÜFE endeksli tahviller var diyorsunuz. Oradan da para kazanacaklar diyorsunuz. Veya ne bileyim e, ekonomi bu şekilde topa ama hesaba katılmayan piyasanın genel söylemlerinde başka şeyler de var. Eğer faizler bu denli hızla yükselirse, kredi kullanımına da yansırsa ki yansımış bugünkü hesaplamalardan görüyoruz. Tüketici kredilerinde ve ticari kredi oranlarında çok hızlı artışlar var. Bir süre sonra e, kredi geri ödememeler başlayacak. Bankaların belki de e, finansal yapısı oradan bozulabilecek. Yani bunların hepsini düşündüm. Ama genel olarak borsanın iyi gidişinin en temel sebebi borsanın ekonominin iyiye gitmesidir. Yani ekonomi iyiye gidecek ki ben e, şirket olarak orada iyi bir performans göstereceğim. İşte ekonomi iyiye gidecek ki faiz oranları uzun vadede düşecek. Ekonomi iyi gidecek ki büyüme oranları belli bir şey olacak. Yani biz aradaki kademeyi atlayıp bazen uzun vadedeki iyi olacağımız senaryoyu da satın alabiliyoruz. Tabii ki doğru bir şey bu. Böyle olması lazım. Çünkü en göre, görebildiğimiz ve en emin olabildiğimiz ekonomik senaryoyu satın almamız lazım. E şimdi bunlar karma bir şekilde yapınca da ortalık birbirine giriyor. Tabii e, analistler daha bu hesapları modellerine koymadan piyasa hop iyimser bir havaya giriyor ve işte e, bunları satın almaya başlıyor. Ama bir süre sonra belki oturup bunların modellemesini e, kendi modellerine yerleştirdikleri zaman görecekler ki bankalar için orta vadede çok iyi bir tablo olmayacak. Mesela atıyorum, öyle bir şey olacak diye demiyorum.
Evet. Evet.
İddialı konuşmaktan da son derece kaçınıyorum. Ben Twitter kullanıcısı değilim. Öyle e, borsadaki Twitter hostatları gibi değilim.
Sen, sen, sen de böyle aradan böyle sokup çıkarıyorsun ama neyse.
<laughs>
Bak başı, başımıza iş açma.
Kimseye, kimseyi kastetmiyorum.
Başımıza iş açma sonra.
Kimseyi kastetmiyorum. Yani e, Karavanları seviyorum.
<laughs> Yok, kastedebilirsin. Bak geçen gün bir e, izleyicimiz yazmış.
Evet.
Diyor ki hocam diyor Twitter'da orada burada hiçbir şey bilmeden ve yanlış hesaplarla öyle anlatan adamlar var ki ya bunları bir siz radarınıza alsanız. Ya şimdi ben bunlarla ilgili ne söyleyeyim ya da sen ne söylüyorsun? Yani kardeşim bakın, bir insana e, sevgi duymak, iyi insan olması başka bir şey. İşi bilip e, sana doğru bilgi aktararak yol göstermesi başka bir şey. Biz bunları ayıramıyoruz. Ya e, hani şeyde yorumda yanlışlık olmasın. Fenerbahçe, Fenerbahçe'nin her şeyi doğru. C H P, C H P'nin her şeyi doğru. E, Artunç Kocabalkan her şey yok kardeşim ya. Yani dikkat edin.
Tabii ki.
Yani bambaşka şeyler.
Fanatikleşmek ya, borsada fanatiklik ne demek yani?
Ha, bravo. Ha, onu demeye çalışıyoruz.
İnanılmaz bir şey. Saçma sapan bir şey.
Bunu, bunun altını çizelim. Yoksa kimseyle bizim bir işimiz yok.
Kesinlikle, kesinlikle. Ee, şu, e, şu tabloya bir geri dönelim.
Lütfen devam et abi.
Orada birkaç şey daha söyleyeyim. Ee, ikinci tabloyu açalım şimdi. Ee, ya da daha doğrusu bu tablo kalsın bir. Bakın borsada e, geçen hafta konuştuğumuz, evvelsi haftaydı galiba. Konuştuğumuzda e, net karların tahminlerin üzerinde geldiğini söylemiştik bankalarda. Bakın burada da yıl sonu şu mevcut N K iki bin yirmi üç ve önceki anket N K iki bin yirmi üç kolonları var. Net karları da piyasadaki analistler ki on tane analist var, bunlar önde gelen kurumlar, yüzde yirmi üç yukarı revize etmişler. Yani bankaların kar tahminleri iyi gelince bunu yıl sonuna da yansıtmışlar. Tabii ki daha iyimser bir senaryo var beklediklerinden ama bu uçup kaçacak değil. Ben bankalarda öyle bir e, şimdi bir de şöyle bir durum var. Hani yine o diyeceğim söz yarıda kalsın, kendi sözümü kesiyorum. Bankalarda yüzde kaç yükselme potansiyeli olsa e, seni bir yatırımcı olarak e, cezbeder? Bir de bunların on iki aylık vadede olduğunu düşünelim.
kırk.
Ne kadar?
kırk.
kırk.
kırk elli.
kırk.
Tabii.
Yani bir yılda yüzde kırk ila elli arası bir getiri seni e, bir yatırımcı olarak tatmin ediyor mu? Yüzde kırk ile elli arası.
Yok, etmiyor. Yüzde kırk olasılık varsa dur.
E, ama şimdi bak bu, buradaki hedef fiyatlar on iki aylık hedef fiyatlar.
Yok şöyle. Biz bunu Hı.
Yani burada insanlar şöyle düşünüyor. Mevcut hedef fiyat otuz sekiz otuz iki, hop üç günde geldi bu hedef fiyat. Öyle bir şey yok kardeşim.
Abi ben onun için, ya öyle onun için alırım.
Değil. Tamam.
Hani yüzde kırk varsa alırım, üç günde gelir.
Onun için alırsın. Herkes böyle bakıyor bu hedef fiyatları, biliyorum.
Aynen.
Ama bakın burada bir yıllık dönemde hedef fiyatlar bu yükselme potansiyeli yüzde beş gösteriyor.
<chuckles>
Hadi bilemedi yüzde kırk olsun. Yüzde kırk on iki ayda yine çok cazip değil. Çünkü e, sen mesela işte tabii ki şu anda yüzde kırk enstrümanı işte K K M'den dönersen T L mevduatta veriyorlar herhalde. Ama normal sıradan kapıya gidersen vermiyorlar diye düşünüyorum.
Ha. Tabii.
Ya da T L mevduatın varsa.
Sevgili, sevgili Oğuz Büktel, bak sözünü kesiyorum. Senden istediğimiz yüzde kırk, elli, altmış, yüz e, potansiyeli olan ve bunu çok kısa zamanda yapacak hisseleri söylemen bize.
Evet. Bir ayda yapacak ve kesinlikle düşme potansiyeli sıfır olacak.
Abi.
Ana para korumada olacak. Ee, temettü de alacak.
Newton'la bir alakası olmayacak.
Temettü alacağım. Temettü alıp yatında bunları yorumlayacağım. Bak benim burada ne diyor? Dur bir zoom yapsanıza. Explore more Ne diyor?
Ha, explore more.
Work less diyor. Az çalış, daha çok keşfet diyor.
Tabii.
Potansiyel şeyimiz bu. Temettü yatırımcısı olacağız. Neyse bu konuyu başka bir programda konuşalım.
Bravo. <chuckles>
Ee, şimdi e, diğer tabloya geçersek, o büyük olan, tek sayfaya sığmayan tabloya. E, burada da banka dışı şirketler için olan şeyler var. Şöyle aşağı doğru gidebilirsek, e, İhsan var galiba rejide. Ben tablonun başlıklarını bildiğim için ya da bir sonraki sayfaya gelelim. Ya o özetini gösteriyor. Bir tane özet, öyle bir tablo var. Üçüncü şey.
Bu arada hem editör arkadaşlarımız hem İhsan.
Bak, bak bu gösteriyor. Şimdi bakın altmış dört tane şirketin e, hedef fiyatlarını, yani banka dışı şirketler için hedef revizyonlar biraz daha sınırlı olmuş.
E,
E, yüzde otuz dört yapmışlar. Borsanın genelindeki otuz dört, pardon yetmiş iki şirketinde ortalama hedef fiyatları yüzde otuz beş yükselmiş. Bu şimdi yeni hedef fiyatlarla yükselme potansiyeline baktığımızda e, borsa için yüzde on dört, banka dışı şirketler için de yüzde on altı. Yani banka dışı şirketlerde daha yüksek potansiyel var diyor analistler. E, net karlarına bakalım. Net karlarını yüzde on iki revize etmişler. Sanayi ve holdinglerin, işte biraz sigortalar falan da var. E, FAVÖK ve e, net satışlar her şirket için yok. O tablonun detayını siz sonra siteye koyarsınız. E, Rasyonet Twitter sayfasından ve LinkedIn'den de yayınlarlar. Birazdan, e, daha sonra yayınlanmış olacak. E, buradaki rakamlara baktığımızda net satışları sadece yüzde altı yukarı revize etmişler. Okey, fine. Yani şey değil, çok sorun değil. E, hepsinde pozitif olması da güzel bir şey. Senaryo, yani tahminlerimize kıyasla eski tahminlerimizi yukarı revize ediyoruz. Ama hedef fiyatlarıyla e, şeydeki revizyona baktığımızda net kardan da, net satışlardan da, FAVÖK'ten de yukarı revizyon daha fazla. Yüzde, pardon, hedef fiyat değişimi yüzde otuz dört yapılmış. Bu neyle ilgili olabilir? Daha iyi bir ekonomik senaryo, daha stabil, daha rasyonel bir ekonomik senaryo altında olabilir. Okey, bu da, buna da bir şey demiyorum. Ama borsanın ortalama yükselme potansiyeli yüzde on dört gözüküyor. Bunun da ağırlıklı olarak bankalar dışında olduğunu görüyoruz. yüzde on altı. Bankalarda yüzde sekiz. Bu aklımızın bir kenarında dursun. Bu demek değil ki yükselecek. Bunu da aşabilir. Analistler geriden geliyor biraz. İşin doğası gereği. Şey olabilir. Ama yarın öbür gün şöyle bir nokta olur. Ee, çok yaşadığımız için, sen de piyasa tecrübenle, biz de yaşadığımız için, biz bu hedef fiyatları yukarı revize ettik ya, bir yerde böyle bir kırılma olur ki bu sefer geri gelmeye başladığında, yani inşallah öyle bir şey olur diye demiyorum. Bu sefer bu hedef fiyatlar yüksek kalıp, aa işte iskonto oranları çok yükseldi, bu hedef fiyatları aşağı revize ediyoruz diye bir genel e, güncelleme de gelebilir.
Hı hı.
Onun da ne olacağını şu anda kestirmek çok mümkün değil.
Evet.
Mehmet Şimşek'in açıklamalarına bakarsanız, orta vadeli plana bakarsanız bazı tutarsızlıklar var bana göre. Ben e, safkan bir ekonomist değilim. Daha henüz doktorumu tamamlayamadım. <laughs> Senin gibi tez aşaması diyorsun.
Yemin ediyorum var ya.
Tezi yazınca doktor olacağım inşallah.
Ta, ta, evet. <laughs> Hadi bak.
Neyse. Yani bunu bilmek çok kolay değil.
Hmm.
Ee, yani bu orta vadeli plan başarılı olacak mı? Ama bence tutarsızlıklar içeriyor. Mesela döviz kuruyla ilgili düz gitmeyecek, dalgalanmalar olabilecek, sermaye gelmesini bekliyoruz. O zaman yakın vadede işte E beş yüz yedi yazmış Twitter'da. Önce o zaman hızlıca yükselecek, sonra belki biraz gerilecek, öyle bir patika çizersen bu sefer e, Hakan Kara da ona cevap vermiş.
Tabii.
E, demiş ki o zaman da demiş K K M'de sıkıntı yaşanır demiş. Yani Twitter'da gerçekten e, evet bu, bu şey. E, ona sanırım Hakan Bey'in de cevabı var. E, bu tip şeyleri e, takip ederlerse arkasında yatan e, o e, şeyi tıklarsak onun altında Hakan Bey'in cevabı gözüküyor galiba e, İhsan. E, bu tip şeyleri takip ederseniz ekonominin genel gidişatı altında biraz yani bunlara bakmak lazım. Tabii çok kolay değil, anlıyorum, insanlar da çok kısa sürede para kazanıp e, zengin olmak diyorlar. Ama bunu emin olun, ya yok o duyguyu anlıyorum.
Neyini anlıyorsun abi? Bunun anlaşılacak bir yanı yok ya. Yani var mı öyle bir şey? <laughs>
Keşke ben de hani şey olsa. Emin olun yani bu halka arzları gazlayanlardan tutun, temettü yatırımcılığını gazlayanlar, e, değerleme bilmeden e, ortada model portföy yapanlar falan. Bunlar bir süre sonra kaçacak delik arayacaklar. Yani bunu da net bir şekilde buraya yazıyorum. Aslında hepsi keşke onları bir yere kaydedip bir klasör yapsak. Yarın öbür gün o hesaplar kapatıldığında şey olur, elimizin altında isimleri değil.
Oğuz Büktel, Türkiye'de her şey olabilirsin, rezil olamazsın biliyorsun.
Evet, evet. Yani şöyle, şunu demek istiyorum. Ee, aslında bu hep lafı oraya getiriyorum. Geçen gün bir seminer daha yaptım. Ee, burada değerleme üzerine biraz konuştuk. Ee, çok da iyi bir izleyici kitlesi vardı. Herkes hisse merakı var doğal olarak. Diyorum ki herkese söylediğim, anlatıyorum anlatıyorum değerleme buna bakın şuna bakın falan. Sonra diyorum ki hisse senedi yatırımı yapmayın doğrudan. Gidin çok bu işi iyi bilen, elinin altında dört beş tane fon yöneticisi olan, e, stratejisti olan, ekonomisti olan portföy tip şirketleri var. Artı bu portföy tip şirketleri yalnız başlarına da değiller. En az beş altı tane farklı aracı kurumdan araştırma hizmeti alıyor. Bak ben de bir portföy şirketinde e, en son geçen sene çok çok iyi piyasanın Twitter'da da bir tanesi var hatta arkadaşların olduğu e, bir araştırma departmanından her ay bir brief alıyorduk. O kadar doyurucuydu ki, o kadar doyurucuydu ki bu tip şeyleri düşünün. Ya bizim senin yayına çıkan portföy yöneticileri de var. Çok başarılı fonları var. Ee, insanlar şey yapıyorlar. Bir tanesi dün demiş ki ben her sene e, yatırımları e, pardon her beş beş senede bir yatırımları dolar bazında ikiye katlarım demiş. Bunu yirmi yıl yirmi beş yıl yaparsam e, işte dört yüz bin dolarım. Dur şurada arkada bir taraftan da hesaplayayım. Artı yani her beş yılda ikiye katlamak demek artı iki üzeri sıfır nokta iki ediyor. Onu da yüzde olarak şey yaparsak böyle ekranda hesap yapıyorum. yüzde on beş dolar bazında getiri yapacakmış. Bunu da yirmi yıl boyunca yapacakmış arkadaş. Ee, parasını da e, ne kadar, kaça katlıyor? otuz ikiye katlayacakmış dolar bazında yirmi beş yıl. Yani ben şey yapacağım diyor, yirmi beşe katlayacağım falan. yüz bin dolarla başlarsam diyor iki buçuk milyon dolar olacak. Eğer e, bir milyon dolar koyarsam işte otuz iki milyon dolar, böyle bir şeyler yazmış. Kaydettim bunu. Belki yarın öbür gün bakarım tekrar diye. E, şimdi e, dünyanın en iyi, en iyi, en iyi, yani Türkiye'yi bırak, fon yöneticilerinin bile e, şeyi ne denir?
Fon yöneticileri.
E, performansı bu kadar uzun sürelerde böyle olmaz.
Performansı.
üç yıl, beş yıl okey, amenna. Ama yani zaten bir de yüzde yedi ile yüzde sekiz arası yıllık getiriler öyle yirmi yirmi beş yılda inanılmaz farklar ediyor. Ee, neyse ki bileşik faizin gücü falan diye onları biliyorlar. Arkadaşlar söylemlerinde kullanıyorlar. Ee, şunu demek istiyorum. Gidip hisse senedi almayın gerçekten. Ee, hisse senedi bir iki tane alabilirsiniz. Hani trading ne demek? Piyasada işte emir nasıl veriliyor?
Hmm. Öğrenmek için.
Bunu öğrenmek için ama çok küçük bir miktar alın. Gidin hisse senedi fonu alın. Eğer inanıyorsanız. Eğer konjonktürün iyi olmadığını düşünüyorsanız ara dönemler bazen seçin. Bir aktif sınıflandırması yapıp ona göre hisse senedi fonu alın. Hisse senedi almayın. Bilmeniz mümkün değil. Doğru hisseyi tahmin etmeniz mümkün değil uzun vadede. Bir yıl işler iyi gider. Ne yatırsan kazanırsınız. Sonra guru olmazsınız. İki yılda işler iyi gidebilir. Üçüncü yılda hepsinden birden patlarsınız. E, sepeti çeşitlendirmediğinizden çok ciddi zararlar edersiniz. Ne bir trading disiplini vardır, ne başka bir şey vardır. Halbuki bütün bunları yapan, bütün bunları piyasa tecrübesine göre bilen, gerekirse e, piyasa kötüye gidecekse bunu da tahmin edip e, V I O P'ta bunu pozisyonunu nötr hale getirebilen falan böyle portföy stratejileri var. Bu adamların tecrübesinden yararlanın. Ya, aldıkları para da yılda Türk lirası bazında yüzde iki yani.
Tabii.
Sana yüzde, Türk lirası bazında yüzde borsa yükselirken yüzde kırk. Sana yüzde elli altmış kazandıysa yüzde ikisini de ona ver. Hem sistem devam etsin. E kalan para zaten sana yeter. Türk lirası bazında konuşuyoruz. Dolar bazında olsa yüzde iki yüksek gelebilir insanlar. Tamam.
Doğru.
Ama Türk lirası bazında bu getiriler. Ha tabii enflasyon düştüğünde bizde de zaten e, otomatikman düşer bunlar yani. Büyüdüğünde de sistem. Ama gidip hisse senedini de oradan almayın. Tamam ilgi duyabilirsin. Mali tablolara bak. Kendine birkaç tane al, şey yap.
Evet.
Ama her şeyi biliyorum diye havaya girme lütfen yani. Neyse.
Peki.
Yine o arkadaşlara laf etmiş oldum bir süre ama.
Başlığımızı Yok yok. Başlığımızı hisse senedi almayın diye atıyoruz bugün.
Hisse senedi almayın.
Yani <chuckles>
Gidip yerine nokta nokta. <chuckles> Kalanını da merak etsinler. Bu kadar.
Tamam, peki. Hisse senedi almayın diyoruz. Sevgili Oğuz Büktel, esasında faizlerin gelebileceği seviye ile ilgili olarak e, çok güzel bir net resim koydunuz.
Yani.
Faizler yükselecek, şirket performansları da düşecek. Dolayısıyla borsada şirketlerin, ki bazı büyük şirketlerin doğru dürüst analist raporu falan bile yazılmadığını biliyoruz. O yüzden e, Bu iş bir sarmala doğru dönüş dönüşebilir. Rasyonelitenin e, olacağı bir yer faizlerin yükselmesiyle birlikte kaçınılmaz olarak karşımıza çıkacaktır. Ama bugün ama yarın biz e, Oğuz Büktel'in söylemiyle değerleme yapmak kolay değil. Hele böyle bir ülkede hisse senedi eğlenceli kalabilirsiniz ama esas yapmanız gereken yatırım fonları ve portföy yöneticileri aracılığıyla yatırım yapmak diyelim.
Bir şey daha, şey daha ekleyeyim. Hisse senedi analizi yapmak ve tamam, hisse senedi analizi, evet.
Peki. Geç kalacaksın bak.
Hisse senedi analizi yapmak keyiflidir. Yapsınlar, öğrensinler, finansal okuryazarlıklarını arttır.
Hmm.
Yani yanlış anlaşılmasın bu. Elbette. Ama e, analiz yöntemlerini öğrensinler. Yani bu gerçekten böyle Twitter'dan falan da öğrenilecek bir şey değil.
Bir şey değil.
Twitter'da halka arz için sizin için oturdum, geceler boyunca çalıştım. Bu bilmem ne bilmem ne kırtasiyenin ya da işte bilmem ne enerjinin e, bilançosunu analiz ettim.
<laughs>
Bakın hiçbir yerde bulamazsınız diye. Bakın adam e, şeydeki üç beş tane notu almış koymuş, tweet dizisi yapmış. on bin tane beğenilmiş falan. Hiçbir şey yok içeriğinde, katma değer yok. Katma değer yaratan insanlar, raporlar var. Bakın gerçekten beş altı tane büyük araştırma bölümü olan departmanın hisse senedi raporları var. Ve bunlar free. Hesabınızın olmasına bile gerek yok. Bulabiliyorsunuz. Model portföyleri var. Model portföylere bakın. Bilanço analizi öğrenin. E, piyasa çarpanı da öğrenin. Ama bunları gerçekten e, portföyünüzün daha küçük bir yüzdesiyle yapın. Eğlencelidir. Hem öğrenmenizi sağlar hem para da kazanabilirsiniz. Ama sürekli para kazanmak çok kolay değil. Onun için analiz yöntemlerini öğrenin, kullanın.
Evet.
Yani yanlış anlaşılmasın.
Peki.
Ama bunu, bunu biraz profesyonel destek elinizin altında bedavaya ya da yüzde bir ikilerle falan varken onu niye kullanmayasınız yani?
Yatırım fonu kuracağız abi.
Neyse, özetle bu kadar.
Bize yatırırlar paraları bundan sonra. Yatırım fonu kurmaya karar verdim senin bu anlattıklarından sonra diyelim. Sevgili Oğuz Büktel, verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Haftanın geri kalanında sağlık, mutluluk ve huzur diliyorum. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.